Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali ve bugün sizlerle beraber kanal profili nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar Google'a giriyoruz. Google. Bir dakika. Yine çıkıyorsun. Buraya arkadaşlar istediğimiz bir resim yazıyoruz. Mesela arkadaşlar mesela arkadaşlar hacker resmi. Hacker resmi. Hacker. Buraya bir hacker yazıyorsunuz arkadaşlar. Resimlere tıklıyorsunuz. Bakın. Şuraya tıklıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar istediğinizde tık tıklıyorsunuz. Mesela arkadaşlar ben bunu sevdim. Ben bunu sevdim arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar um, arkadaşlar benim işim vardı, tamam. Daha sonra arkadaşlar bu fotoğrafı çekiyoruz arkadaşlar. Tamam, mesela ben çektim arkadaşlar. Daha sonra şuradan annem bildirim gelmiş. Buna tıklıyoruz. O bildirime tıklıyoruz. Karşımıza bu çıkıyor. Düzenle. Kırk diyelim mesela arkadaşlar. Bir dakika. Heh. Mesela arkadaşlar ben ım, böyle olsun istiyorum. Kaydet diyorum onu. Daha sonra arkadaşlar YouTube'a giriyoruz. Ay. Daha sonra arkadaşlar kanalımıza tıklıyoruz. Kanalımıza. Şuraya kanalımız diye bir seçenek var kanalımız. Oraya basıyoruz. Heh. Şuraya daha sonra arkadaşlar buraya hemen giriyorsunuz. Ve kanal ayarları var. Hemen arkadaşlar şuraya tıklıyorsunuz. Şu oraya tıklıyorsunuz. Fotoğraflarımın arasından seç. Ona tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tıklıyoruz buna.
Heh. Daha sonra arkadaşlar kaydet tuşuna basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar e, yeni kanal profiliniz o oluyor. Tabii ben istemiyorum. İlerideki zamanlar başka bir profil yapacağım. Arkadaşlar bu videodan sonra bir tane, bir tane video atacağım. Daha sonra arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.